Ya baksana ya, izle.
Bulamıyorum çareyi, Bege yok maskesi. Buğday.
Hayallerinizin aşkıyla tanışmak ister misiniz? Biz Beyza ile internette tanıştık. Bu uygulamayı yukarı kaydırarak indirin.
15'i Bostancı duman konseri ve bol kesim cin. Üstünde var pek dekoltesi. İçimden diyorum lütfen benim ol. Dershane üstüme derim on. Anla artık seni seviyorum. Dağıldım ben de gitgide hep. Keşke demek zor ama seninle de hissettiğim tek gerçek şey. Bu şarkı mektubum aşk. Gecelerin derdi. Bir köşede sıkıldım ne derdim. Paranoyalarım geri geldi. Seni düşünmekten gecelerdim. Eriyen bendim aşkından derdi.